Olsun, güzel olur diye düşünüyorum ya.
Tamam mı?
Bir saniye. Saç maç iyi, tamam.
<laughs> Güzellik yarışmasına katılmıyoruz abi. Ama ben de güzel çıkayım diye uğraşıyorum. O anda orada.
Dur bir dakika ya.
Of, kıza bak. Şş, şş, gel buraya. Lamborghini'miz var bak.
Hazır mısın?
Evet. Allah kahretsin.
Başla kardeş. Başla.
Dur bir ya, başlama. Biri çıkıp şarkı söylüyor.
Olsun, boş ver sen. Sen gir.
Dur ya. Hah tamam, bitti. Evet, rol yapıyoruz dediğim gibi abi, tamam mı?
Hı hı.
1 2 3. Dur bekle. Hı. Evet Atilla abi, konuştuğumuz gibi olacak. Nasıl olacak biliyor musun? Bir daha anlatayım en iyisi. Sen burada duruyorsun, etrafı kolluyorsun, tamam mı?
Anlat. Hı hı.
Ben içeri dalıyorum, adamı tehdit ediyorum, parasını alıyorum.
Hı hı.
Basıp kaçıyoruz polisten, tamam mı?
Hı hı.
Parayı sonra bölüşürüz.
Tamam abicim. Problem yok. Sıkıntı yok. Sen gir hadi, kolay gelsin. İyi bir para getir.
Kolay mı gelsin, hadi bakalım.
İyi para getir bize.
Dandana dandana dandana. Arka plan müziği eklemek üşenirim diye.
Evde aç çok var. <laughs>
İyi dükkanın varmış. Şey alacağım ya.
Oo.
Dur bir kolasını içeyim. İçemiyorum. Kolanız bitti mi? Tüh. Çıkar lan parayı! Çıkar lan parayı! Çıkar lan parayı, Allah belanı versin. Sıkarım lan! Çıkar parayı, çıkar! İçkilerin patladı. Çıkar lan! Delirtme beni! Çıkar! Çıkar sana! Şş, alo!
Aman abi gözünle vurma da çocuğun. Yazık, belki onu da aile maile vardır ya. Aç çocuklar.
Bana ne? Çıkar o parayı!
Parayı al hemen gel.
Bilgisayar bozuldu. Bana para lazım.
Abi polis de geliyor.
Video çekeceğim.
Abi polis.
Dur, dur gitme.
Gir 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 gir. Gir.
Satıyordun beni. Ha, satıyorsun.
<laughs> Yok lan, ne satması. Teamwork baby.
Uzaklaş, polis geliyor.
Abi geliyorlar polisler. Abo abo. Abo ateş ediyorlar abi.
Yenge bizi durdurmaya çalıştı.
Sıkıyorlar.
Çabuk abi, çabuk. Öldürdüm vallahi buradan bu sefer.
Geri sık geri sık geri sık.
Kaç abi kaç, büyük iş bu.
Çok büyük iş. Kaç para aldık lan?
Bilmiyorum, bakamadım heyecandan. Abi polisler sıkıştı Lamborghini, Allah'ını seversen kaç. Kayıt yapmak için iyi para kazanmak lazım hadi.
Kaç oğlum kaç. Abo abo. Her yerde polis var.
Bilgisayar parası için.
Kaç kaç. Abo shit.
Abi bu ne ya? Pardon, sıkmasaydım bu kadar polis toplamaz.
Abi her yerde polis var. Abi o ne lan?
Abi!
Abi 3 yıldıza çıktık.
Çabuk kaç.
Ay, ay.
Aaaa! <laughs> Öleceğiz. Çalışıyorum da. Bas abi bas.
Burada kaçıyorum kaçıyorum.
Kaç abi, Allah rızası için kaç.
Vallahi peşimizde takıldılar be. 3 tane yıldız çıktı be.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi uzaklaştık.
Haydi bismillah.
Sür denize. <laughs> Arabayı git.
Denize.
Arabayı sür denize. Hiç ipucu bırakmayak. Çabuk bas bas, git git git.
Ay çıkamadım.
Aa, abi aç görmedin mi?
Abi geliyorlar.
Abi.
Ya dön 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 dön, geliyorlar. Abi.
Dur abi.
Gelmeyin lan.
Allah.
Abi.
Allah. Ulan araba gitti.
Abi ölmek istemiyorum. Benim çoluğum çocuğum var abi. Hadi bas. Bilgisi alıp kayıt yapmakta amacım sadece ölüme gidiyoruz, Allah kahretsin.
Kaçıyorum abicim. Kaç.
Bu para için ölüme gidiyoruz.
Araba gitti.
Bir 5 kuruş için ölmek istemiyorum ben.
Araba gitti.
Bas, Allah rızası için bas.
Allah güzelim arabam gitti.
Ya arabayı boş ver, adamla bizim kafamıza sıkıp idam edecek. Abi ya.
Oo! Ağacı niye kırılmadı?
Ya abi ya ne yapıyor ya?
<laughs>
Çaldığımız paranın değeri kalmadı ya.
Abi her yerden geliyorlar polis. Aha helikopter geliyor abicim.
Abi helal olsun, bu kaçamadı abi.
Abi ne soydun sen ya? Ne para aldık biz?
Ne bileyim sıkıyor abi var ya, böyle giderse biz bu para <laughs> elini göremeyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu parayla bilgisayar size kayıt sunamayacağım, affedin artık. Abi polis çıktı. Sıkarım, dur sıkıntı yok. Dikkat et, aman dikkat et. Dikkat, karşıdan polis geliyor. Önümüz kes. Öldürdüm buradan, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sakin ol.
Aferin sana. Bravo. Abi benim havalanda uçağım var.
Tekerlere sıkmaya çalış.
Oraya mı gitsek yoksa? Uçağa binip kaçsak mı?
Kaçak kaçak, çabuk çabuk. Allah, iş büyüdü gereksiz yere ya.
Tamam tamam tamam. Ya haritadan GPS'den açabilir misin? Şeyi.
Dur tamam, sakin ol, sakin ol. GPS'ten uçak almak için.
Ben strese kapıldım. Çık lan.
Çabuk ol, çabuk çabuk, sıkıntı yok.
Abi çok fena sıkıştırdılar bizi burada abicim.
Aa ayarlayamıyorum buradan ya, dur. Sakin ol abi. Yavaş yavaş bir şekilde ayarlıyorum. Hah tamam ayarladım, hadi. Görüyor musun sen?
Ayarladın mı? Süper. Harika. Harika.
Görüyor musun sen benim ayarladığım şeyi?
Görüyorum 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 görüyorum.
Hadi aslanım, hadi abim. Hadi yavru kartal.
Hava...
Yavru kartal, koca adamı yavru kartal dedim. Rezilliğe bak.
<laughs>
Heyecanla affet abi. Büyük kartal abi.
Yok yok.
Abi Lamborghini denen bir şey bırakmadı hadi.
Lamborghini maşallah bayağı dayanıklıymış ha.
Ha, ama değil mi? Güzel araba, sağlam araba.
Kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Vallahi çok heyecanlıyım ben, çok terlemeye başladım yani, öyle heyecana kapıldık ya.
Lamborghini satın alalım, güzel araba.
Aha. Geldik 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 geldik.
Öldüreceğim abi.
Gel.
Abi. <laughs> Abi durma, kapım yok, kapıma bir ateş ettiremiyorum.
<laughs> Kapı yok değil mi? Vallahi harbiden kapı yok.
Öl lan, ölmedi Allah kahretsin. Abi çabuk bas, çabuk bas.
Ha geldik geldik.
Hadi.
Havalana geldik.
Tam nasıl gireceğiz ben bilmiyorum girişi.
Hemen bir helikoptere, benim uçağım inşallah oradadır ya.
İnşallah uçağım vardır.
Eğer aksilik olmadıysa.
Aşağıdan gidecektin galiba. Aa! Polis nereden çıktı lan?
Yo yo ben biliyorum nereden gideceğim. Abo çık lan.
Tam tekerine sıktım.
Ben tam nereden gideceğimizi biliyorum. Biz bunun planını yaptık ya koçum.
Hadi abi. Ne plan abi? Son dakika konuştuk sadece ya. Ben bu kadar olacağını bilmedim.
<laughs>
Parayı alır, ana sokağa girer kaçarız sandım. Olay büyüdü biraz fazladan.
Yok ya. Öyle kolay olsa.
Vallahi büyüdü ya. Ben böyle düşünmedim ya hayatımda olduğunu.
Aa.
İşte arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi böyle hırsızlık yaparsanız ne anlama geliyor?
Bak şimdi bak.
Kötü yola düşüyorsunuz ve üstüne üstlük ölme riski. Ana.
Yallah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi yapma ya. Bir dükkan soyduk ya. Bakkal soyduk ya.
Ah. Benim uçak oradaymış Yakut.
Bu uçağın senin mi? Vay be.
Bu benim işte.
Vay vay. Abi arabayı niye durdurmadın?
Oy!
Abi araba sürmesini bilmiyorsun. Kaç hadi koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Ben seni koruyorum.
Koş.
Çabuk. Aç şu kapıyı.
Gir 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 gir.
Tamam ben şampanyamı ayarlayayım arada.
Kaçıyoruz Yakut'cum, kaçıyoruz.
<laughs> Kaç çabuk. Ateş eder misin?
Özgürlük için.
Abi camını kırdım, affet geri. Uçan camını kırdım. Abi bir yere çarpayım deme. Allah rızası için. Abi kaldıramıyorum deme.
Abi bazuka da vuruyorlar bizi.
Abi! <laughs> Roketle ateş ettiler. Düşmeyelim abi.
O roket ne lan öyle?
Bilmiyorum, Allah kahretsin. Kim attı o roketi? Abi saat makine yanıyor abi. Abi ölmek istemiyorum. Tamam ben gencim ya.
Abi bizi helikopter mi kovalıyor?
Bilmiyorum. Hani helikoptere binecektim? Uçağa bindik, ölecek birazdan ya.
Bu benim privat jetim işte. Ne güzel.
Ha güzel. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Abi o motorun bir tanesi.
Düşmezse ama ben düşerse ben karışmam, affet artık.
Motorun bir tanesi gitti ama neyse idare edeceğiz inşallah. Dur bakalım.
İnebilirsin değil mi? Kalkması.
Abi böyle bir heist var mı?
Vallahi <laughs> Kayıs'tan daha beter oldu. O değil de abi.
Film gibi olmuş maşallah.
<laughs> O değil de. Sen bu biz arkadaşlar arasında şaka yapıyorsun. Sen kaldırdın da indirmesini biliyor musun?
Tabii canım tabii.
Anlamadın şakayı, boş ver abi.
Ha. <laughs>
İyi kurtulduk galiba ya. Çok şükür.
Ama iyi adam ne bazukayla girdi bize öyle be.
Vallahi Heist'ı resmi gerçekten Heist'tan daha beter oldu ha.
Vallahi ah, kurtulduk abicim, tamam.
Be, şimdi manzarayı çekelim. Ah.
Beni biri arıyor telefonda.
Hadi ya. Ha, konuş bakalım. Abi uçağı sür ha. Aman.
Tamam. Şimdi ben park edeceğim bunu.
Hadi park et bak.
Ulan inşallah unutmadıkları nasıl park edeceğimi.
Motor azalıyor mu?
<laughs> Şaka, şaka ettim, şaka ettim. Hiç korkma.
Ha ben düşeceğiz sandım abi ya.
<laughs>
Kaç para çaldık haberim bile yok.
Yo yo.
Allah kahretsin ya.
Vallahi
Heyecandan bakamadım bile ki ne kadar para çaldı.
sayamadın ha.
Ya niye durdurdun motorları abi?
E ama motoru durdurmam lazım.
Abi böyle uçak mı iner?
Böyle iner işte.
Yavaşlatman lazım. Kaç sefer uçak indirdin sen?
Abi bu Turkish style bu. Ya Allah bismillah bak.
Vallahi helal olsun ya.
Ya
Yavaşlatıp indirdiler sanırım. Sen yavaşlatma.
sen bana güven.
Vay vay.
Biz bu işin planını yaptık Yakut'cum.
Abi daha dedim sana bir dakika önce konuştuk. Ne diyorsun? Fazla ben alacağız parayı çıkacağız dedim bu kadar. Sen kaçıracaksan uçak meselesi yoktu.
Al. <laughs>
Vallahi billahi uçak meselesi yoktu.
Ama harika oldu. Evet, şimdi çıkabiliriz. Oh.
Teşekkürler. Bizimle uçtuğunuz için.
Eyvallah.
Yanımda dur da şöyle havalı durak.
Aha. Bak yakışıklı mı görüyor musun?
Vay vay vay, şimdi kafana bir sıksan var ya çok komik olur. Boş ver, yok sıkmayacağım.
<laughs> Ha, bütün paralar kendin alacaksın yani.
Yok silahı çekiyorum bak. Silahı kaybettim gördüğün gibi abi.
Aferin, tamam. Bak ama tipim nasıl abicim söylesene.
Ama vallahi karizmatiksin abi ya.
Karizmatik değil mi?
Vallahi.
Hı hı. Hey hey.
Pardon pardon, vurmayacaktım. Niye vurdun abi?
Seni ders verdim işte.
Benim yüzümden de her olay değil mi? Lamborghini'nin hesabını sordun bana değil mi?
Yani <laughs> ilk nasıl başlamıştın hatırlıyor musun? İlk camımı kırdın.
Evet. <laughs> Vallahi.
Ondan sonra gerisi geldi işte. <laughs> Gir, gir abicim. Ne yapıyorsun?
Tamam. Bir şey mi merak ettim de?
Aa.
<laughs> Pardon. Tamam.
Yapma.
<laughs> O kadar kırım.
Lamborghini'mi. Gir abicim.
Hadi bakalım. Götür evine de evini göster be abi.
Hadi gel seni evime götüreyim, ağırlayayım. Herkese ağırlayayım şimdi.
Hadi ya, hadi bakalım.
Evimi göstereyim size. Dur abi. Şuradan çıkalım.
Benim arabam da var arkadaşlar ama benim araba önceki bir sunucuda patlattılar. Şimdi sigorta arayıp paramı isteyeceğim.
Ha şu ucuz araba.
Ne demek istiyorsun ucuz araba? Bak bak bak, fazla gaza gelmiş abimiz.
<laughs> Fazla gaza geldim bir dakika abi.
Bir gün büyüyeceğim abi, geleceksin bana para ver diyeceksin ama geç kalmış olacaksın.
Ha. Oo, eyvallah. Hiç unutmayacağım bunu.
Bunu unutma, bir gün mafya babası oldun mu?
Çok bonkersın vallahi billahi. Teşekkür ederim. Ya abi bu arada biz kaç para aldık Allah aşkına?
Dur abi ya, kaç para almışız? Nereden bakabiliyorduk ya?
5 milyon aldık mı?
Benim niye şimdi böyle silahlarım oldu?
Benzin istasyonu soymayla 5 milyon
Abi senin silahlarında da bende var, niye?
Benim silahlar sende var mı?
Evet. Sağ ol, bu silahlar bana hediye mi verdi?
Allah Allah. Hop hop. Pardon.
O değil de ben nasıl paraya bakabiliyordum ya? Ha 13.000.
Aa.
13.000 3000 kadar çalmışık ya. Değdi mi sence?
Aa, ulan arabamın tamiri bile yetmez o para be.
Hadi ya, ben kendi adıma çaldım sanacaktım. Sandım.
Aa, benim hesabım nerede?
Abi onu ya bir dahaki sefere senin adına çalarız.
Aa öyle mi?
Yok ikiye böleriz hanım. Masrafı çıkar 1500 olur mu?
Okey. Level falan atladın mı yoksa aynı levelde misin halen?
Yok 4. level'i atladım galiba, emin değilim.
Aa çıkmışsın bak gördün mü? Mesela dedim ya böyle şeyler yaparak yaparak böyle levelleri atlarsın.
Ama sen böyle arabanın içinde silah saklama abi. Başkası bindi mi bitti işimiz.
Abi, şu evime götüreceğim, bu ev daha güzel.
Ev beğenmiyor abi ya bak.
<laughs> Yani.
Vay vay vay. Demek ki bu işlere girdik mi böyle para kazanıyor. Evet demin demiştim kötü işlere girmeyin arkadaşlar, ölebilirsiniz falan.
Yani.
Yok iyi işmiş, güzel.
Hı.
Kötü işlere girin, böyle hırsızlık yapın, çok zengin. Dur bir, bu Bugatti değil mi ya? Yok değilmiş.
Bu arada gençler varsa evimizde böyle bazı şeyler var evimizde yani eğer yaşınız küçükse lütfen şimdi kapatınız. Çünkü böyle şeyler görmemenizi istemem.
Abi evinde ne var ya?
<laughs>
Kızlar mı var? Oo.
Oo, neler neler bizi bekliyor şimdi. Güzel para kazandık bir de. Oo.
Çıplak erkek fotoğrafları varsa girmem ben.
Ay, yok yok canım, o kadar değil.
Ha iyi o zaman.
<laughs> Karizmatik dizdik yani.
Yani arkadaşlar ben öyle biri değilim yani. Atilla abi bilmiyorum nasıl bir tarz insan. Daha yeni tanıştım.
<laughs> Ha,
Atilla abiden daha yeni tanıştım ama güveniyorum. Yani eğer kız, çıplak kızı fotoğraflar vardı.
bak araba da yepyeni
Vay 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 vay.
ya.
Bizde bir şey var bilir misin bizim kültürümüzde?
Bu
Yani ayakkabı aldım biri üstüne basılıyor ya, ben de aynısını yapacağım akşam.
ama bu sadece bir kısmı, diğer garajda da var.
Aa vuramıyorum, Allah kahretsin. Aa Lamborghini ne zaman tamir ettirdin ya?
E işte bu evimize girdi mi otomatikle ne yapıyor? Bak burada benim garaj var ya, bak burada mesela şurada.
Ha.
Ha. Şuradan işte otomatikle şey yapıyor.
Vay vay güzelmiş.
Ha.
Vay vay. Abim.
Yani para verdik yeğen buna. <laughs>
Vallahi nasıl kazandın bu parayı ya?
Bu arada iki tane daha garajım var. Orada da var birkaç motosikletlerle ve arabalar.
Tamam hava atma da evini göster. Yeter tamam.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi gidelim eve.
<laughs> Gel sen evime. Şşt, gel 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 gel.
Oo, çayın var mı? Çayın yoksa gelmem ha.
Ayıp ediyorsun.
Çayın ha, kayboldum.
Her şey var gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Çarpıldın mı?
Hadi bismillah. Sen giriyor musun arkamdan yoksa ben mi ilk girdim? Ben girdim.
Ben seni göremedim. Nasıl giriliyor ki?
Sen sadece asansöre doğru yanaş, o gene otomatikten çıkar.
Yo. Aa kaybol. Tamam tamam ben de geleyim.
Hı.
Asansörlü adamın evi ya. Bizim evimiz bile yok.
Yani.
Biz dışarıda yatıyoruz köprü altında.
<laughs> Gördüğünüz gibi gençler, şurası evimiz işte.
Rap kariyerime başladım arkadaşlar.
Şurada gördüğünüz gibi pencereden izlerim ne var ne yok.
Gelelim bakalım. Çayı kat abi. Chips var mı sende?
Bak komşularıma bakarım mesela burada.
Chips canım.
Şimdi bazen
Tövbe tövbe. Milleti dikizliyor adam ya. Ya abi senden kanka olunmaz ya. Ayıp ya. Gidiyorum ben ya.
<laughs> yok yok gel gel.
Ha.
Gel crack crack sever misin crack?
Kaçta?
Gel.
Crack mi?
Gel bir crack çek. Gel.
Abi beni kötü yola sokuyorsun. Yapma ya. Ben doğru düzgün bir adamım ya. Abi adam çekiyor resmen.
Çekiyor.
Adam resmen çekiyor.
Abi relax yapmak lazım o heist'ten sonra.
Çekti. Ben yapmam öyle bir şey. Beni kötü yollara sokma.
Tamam, benim kafam zoom oldu abicim. Oturuyorum.
Otur otur.
<laughs> Televizyonu bile açtım, dur bakayım.
Kasanın anahtarını söylesene sen bana.
Dur.
Nerede olduğunu.
Televizyonu açıyoruz. Ha, açtım. Televizyon izliyor musun?
Ne kadar can sıkıcı bir hayatım varmış. Fakir oldum daha iyi ya.
Yok ya, çok zevkli bir hayatım var benim.
Ha viski varmış. İçiyor musun sen buradaki viski?
İç iç abicim, şarap da var, viski de var. Ne istesen. Gel bak burada.
Yok millete kötü örnek olmayacağım senin gibi. Git.
Ama uyardım çocukları. Kapatınız dedim.
Ben de çıplak kadın fotoğrafları var. Sevindiydim açıkçası ya.
Ha, o oraya gideriz canım. Oraya kafanı yorma.
Ya git. Ben portakal suyu içeceğim. Ben bakın gençler beni örnek alın. Hayatta kalmanın tek yolu portakal suyu.
<laughs> Ha, o benim şeyim işte. Fikrim.
Neyin senin? Ne içirdin bana?
<laughs>
Kendi vücudundan çıkan bir şey değil değil mi o?
Yok yok.
Ha tamam o zaman. Ne bileyim, Allah Allah, tam bir...
İçine bir şey kattım da ekstesi.
Allah kahretsin. Çarptım ama şu bıçağı alıp saplayacağım beni kandır.
Gel abicim buraya gel, şu odamı göstereyim sana. Şurada heistler yapıyoruz, gel.
Ne?
Aa dur pardon, bu benim yatak odammış.
Tövbe estağfurullah abi. Benim hakkımda kötü düşüncelere girme. Ben öyle bir insan değilim. Beni yatak odasına atamazsın.
Gel. Gel. <laughs> Bu odaya gel. Ha, şurada heistler yapıyoruz abicim.
Gerek bak. Vay vay vay.
Aha.
Demek öyle ha.
Buradan bütün planlar, projemizi çiziyoruz. Tabii ki lider her zaman benim.
Hazırsın be abim.
Ama para benden gidiyor.
İyi oluyor.
Sizden değil.
Aa ya tabii bölüşürüz.
Siz para kazanıyorsunuz. Burada işte her şeyi planlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Yaparız o zaman ya abi. Şimdilik bu kadar, burada bitirelim abi.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü artık geç oldu. Ben kendi evime gideyim, köprü altına yani.
Hı hı.
Ben fakirim gençler, ne yapacaksınız?
Ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, hoşunuza gittiyse böyle devam videolar gelmesini istiyorsanız ama isteyerek yapacaksınız. Zorunlu tutmuyorum kimseyi yani. Mecbur değilsiniz ama ben söyleyeyim de gene. Beğenin, paylaşın. Zaten bize böyle yardımcı olabilirsiniz. Başka bir şey istemiyoruz. Yani beğenin, Facebook'ta paylaşın. Ha bu iki adam.
Hı hı.
Ben adam.
Evet.
Abim kötü yola düşmüş.
<laughs>
Yani ortalığı karıştırıyor, GTA'yı dağıtıyor diye paylaşabiliriz. Tabii mecburi bir şey değil. Ama gerçekten böyle bir şey olursa çok güzel olur. Çünkü internetim varmış.
Hı hı.
İnternete gireyim ya.
Var var abicim, her şey var. Sen ne istersin? Her şey var. Evet arkadaşlar, Yakut'cum kardeşim <laughs> oralara gitme Yakut'cum, dur.
Atilla abi çıplak fotoğraf. Çıplak. Dur merak ettim, var mı fotoğrafın?
Privacy, privacy, privacy. Evet, Yakut kardeşimiz dediği gibi inşallah yani Allah'ın izniyle destekçi çıkarsınız arkadaşlar.
Yok, bulamamış.
Tabii ki her zaman zorlu zorlu bir şey yok ama gene de abone olunuz lütfen.
Şu don güzelmiş.
Paylaşın videomuzu ve tekrardan görüşmek üzere dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Dur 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 dur, bitirme dur.
Bitirmiyorum.
Arkadaşlar bu videodan sonra da abone olmazsanız
<laughs>
yani Atilla abinin şu anda kafasına sıkacağım. Ha, sıkılmıyormuş.
Sık, sık abiciğim, sık.
Sıkılmıyor, silah seçemiyorum. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun dedi Atilla abinin, lafı kestim, affedin. Ben de diyorum görüşmek üzere, kendinize bakın. Dil çıkar abi.